Evet çocuklar, herkese merhaba, herkese yeniden merhaba. Bugün sizle çok güzel bir şarkı söyleyeceğiz. Çok da sevdiğiniz bir şarkı. Hareketleri de çok güzel. Sözleri de çok güzel. Bir kedimiz vardı, ormanda kaybolmuştu ve onu başka hayvanlar ses çıkartarak sakinleştirmeye çalışıyordu. Evet, bu şarkımızı hatırladınız. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu şarkımızın adı. Şimdi ben bunu çalacağım. Siz de benimle beraber beni izleyerek en iyi şekilde söyleyip hareketlerinizi yapmanızı istiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Onu gören bir inek mü mü müledi. Şimdi inek gibi dört ayak üstünde durun. Mü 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 ve mü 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 mü. Mini mini bir kedi ormanda kaybolmuş. Onu gören bir serçe cik cik ciklemiş. Kuş gibi kanatları aç. Ve cik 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 cik. Cik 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 cik. Bravo. Mini mini bir kedi ormanda kaybolmuş. Onu gören bir yılan tıs tıs tıslamış. Ve yılan gibi yerde dur ve tıs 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 tıs. Tıs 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 tıs. Bravo çocuklar, harikaydınız. Defalarca kez bunu izleyip bu şarkıyı benle beraber söyleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Yeni şarkılarda görüşmek üzere. Bay bay.